Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, daha önce videolarda duyurmuştum. TYT ve AYT genel denemeleri yapıyoruz. YouTube geneli denemeler dedik. Yarın TYT'sini çözeceğiz. Pazar günü AYT'sini çözeceğiz. Normalde ben çözüp çözmeme arasındaydım aslında ama çok istek geldi hocam çözün. Siz de nasıl çözüyorsunuz bir görelim dediler. Çözeceğiz arkadaşlar. PDF'leri bu videonun altına da koyacağım. Önceden çıktı alanlar vardır. Yeni duyanlar çıktılarını alıp çözebilirler. Neleri çözeceğiz peki? Miray Yayınları'nın üçlü TYT ve üçlü AYT denemelerini çözeceğiz. Ben yazdım diye söylemiyorum. Hepsini ben yazdım. Gerçekten tam sınavlık, daş gibi soruların olduğu, herkesin çözerek sınava girmesini istediğim şeyler arkadaşlar. Bu denemeler gerçekten göz bebeği. Sayısalcı arkadaşlar, eşit ağırlıkçı arkadaşlar hocam sözeli niye yok dediler. Arkadaşlar sözelini ben yazmıyorum. Ne yazık ki yayındaki eşit ağırlıkçı arkadaşlar yazmamışlar. O sayısal denemesi olarak çıktı. Gerçekten çok güzel, gerçekten efsane denemeler. O yüzden mutlaka, mutlaka çözün bunları. Evet, peki nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar yarın saat 10'da başlayın. Tamam mı? Çıktıları aldınız. Yarın sabah 10'da başlayın. Güzelce. Tamam mı? 165 dakika hepsini çözecek olanlar da var. Sadece matematiği çözecek olanlar da var. Ben hepsini çözeceklere göre atayım. Saat 1'de arkadaşlar çözüm videosu gelsin size. Çözüm videosunun altına neleri de yazalım, neleri yapalım. Cevap anahtarını da koyalım. Soruları çözdükten sonra şöyle kontrol etmesi çok zevkli değil mi? Ben de çok seviyordum kontrol etmesini. Lan yanlış olunca sinirlen falan böyle. Ya bunu da nasıl yanlış yapmışım falanlar böyle. Güzel bir şekilde önce kontrollerini et. Ondan sonra güzel soruları işaretle. Tamam mı? Güzel soru işaretle. Videonun altına yaz beğendiğin, en beğendiğin soruyu. Videonun altına en gıcık olduğun soruyu, ya çıkmıyor dediğin soruyu falan yaz böyle. Güzel bir şekilde ondan sonra götürelim. Ben de saat 1'de çözüm videosunu atacağım. Çözüm videosunu attığın zaman ister yapamadığın soruya bak, ister hızlıca o beğendiğin sorular var ya, acaba Selim Hoca nasıl yaklaşmış diye bak onlara. Bir de şey yapanlar da var arkadaşlar. Bütün soruların hepsini dinleyenler de var. Onlar da videoyu hızlandırsınlar. Çok uzun durmayın. Ben aheste aheste çözeceğim çünkü. Rahat rahat çözeceğim. O yüzden böyle anlata anlata çözeceğim. Benim videom muhtemelen bir saatin üstünde olacaktır. O yüzden siz verimli kullanın yani sınavı da zaman tutarak çözün. Sadece matematik çözecekler için ve genel olarak çözecekler için şu turlama tekniğini mutlaka değerlendiriyoruz arkadaşlar. Unutmayın. Ne yapacaksınız? Türkçe'ye 50 dakika ayıracaksınız. Sosyale 15 dakika, fene 15 dakika, matematiğe 60 dakika ayıracaksınız. 135 dakika falan yapıyor bu söylediklerim. Ondan sonra kalan sürede turlayacaksınız. Bunu alışkanlık haline getirin. Sakın 165 dakika diye böyle gidip de yaya yaya sınavı çözmeyin. Sınav süresi 135-140 dakikaymış gibi çözün. Son zamanda tekrarlarınızı yapın. Türkçenin içerisinden 50 dakikada mutlaka çıkın. 5 tane boşum var demeyin. Mutlaka çıkın. Ve artık ne zamanı arkadaşlar güzel bir şekilde hangi dersle başlayacağım, ne yapacağım onları güzel bir şekilde deneyip değerlendirme zamanı. Yani her deneme sınavından bir tecrübe çıkaracaksınız. Ben mesela şu anda öğrencilerimi Türkçe ile de başlatmıyorum, matematikle de başlatmıyorum. Neyle başlatıyorum? En iyi branşın neyse o. Kimyasa en iyi, kimya ile başlatıyorum. Sınava güzel bir giriş yapabilmek için. Ondan sonra işte sayısı mesela feni çözüyor. Ondan sonra fenden sonra Türkçeyi çözüyor. Sonra sosyal, en sona matematiği bırakıp tabii yorulmazsa onu kendinize göre ayarlayın. Bununla da ilgili bir video çekeyim. Hadi çok da fazla vaktinizi almayayım. PDF'den değil de ben denemenin üstünden çözeceğim diyenler arkadaşlar Miray Yayınları'nın satın alarak da yapabilirsiniz ama PDF'lerini koydum. Bir dahaki haftada yine bu şekilde olacak. Güzel bir şekilde götüreceğiz. Aman ha, aman ha, güzel denemelere artık konsantre olun. Sadece bu denemeleri değil, deneme çözmeye başlayın. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela sayısalcıysan fen denemesi al, tamam mı? Fen denemesi al. Yani fen denemesi derken fizik denemesi al, kimya denemesi al, 30'lu 30'lu var ya, onlardan bir konu tekrarlarını yapıp ondan sonra genel denemelere geçmeni istiyorum. Hadi yarın videoda görüşüyoruz. Herkese ulaşsın bunlar. Şu videoları beğenin, paylaşın, bir şeyler yapın ki fayda yaptığımız için daha büyük kitlelere faydası olsun. Tamam mı? Hadi kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşüyoruz canlar. Bay bay.